Ben Fethiye Altıntaş. ALS hastasıyım. Önce sesimi kaybettim. Gücüm her geçen gün daha da azalıyor. ALS çaresiz bir hastalık. Yakın zamanda bu hastalığa da çare bulunacağını söylüyorlar. Elimden bir şey gelmiyor. Umut ediyorum. Sadece umut edebiliyorum. İnşallah bir ilaç bulurlar. Şimdi çaresizim. Tek yapabildiğim umuda tutunmak. Bugün cumartesi, okullar tatil. Dışarıda oynayan çocukların sesi geliyor. Onlara seslenmek istiyorum. İstiyorum, sesim çıkmıyor. Şimdi koşa koşa dışarı çıkmak geliyor içimden. Ama koşamıyorum. Ve hey diye bağırmak istiyorum. Sesim çıkmıyor.
Yakın zamanda elim de yazmayacak. Geleceği bilmiyorum.
Yaklaşık 1,5 sene önce annemin konuşma bozukluğu oluştu. Biz bunu dişinden dolayı dedik. Dişçilere götürdük, randevu aldık. Dişten değil dediler. Vücuduna filmler vesaireler çektirmeye başladık. En son MR çektirdik. Ondan da değil.
Hastalığım ALS'ymiş. Ben yakalanalı 4-5 yıl oldu. Yavaş yavaş beni tüketiyor. En çok da dilime vurdu.
Kayınvalidem yani annem çok duygusallaştı. Kalabalık ortamlara girdiği zaman çok ağlamak geliyor içimden diyor. Birkaç kere kalabalık ortamlara girdi. Hiç sebep yokken durduk yere çok kötü bir şekilde ağlamaya başladı.
Pazar bugün. Önceden pazar günleri komşularla buluşurduk. Bazen onlar gelirdi, bazen de ben giderdim. Şimdi onlar geliyor bazen. Ama ben gidemiyorum. Kendimi çok yorgun hissediyorum.
Annesi var, babası var, Allah konuşuyor.
Evet.
Kimse.
Düzce'deydim diyor, hastaneye gittim diyor.
Ya Düzce'de güzel.
Evet, düzelmiş bayağı biraz. Ay bir düzelmişim, bir de hani konuşmam da düzelirse tamam, bitti işi.
İnşallah konuşacak, konuşacak, inşallah konuşacak.
Evet.
2016'nın sonuna doğru konuşmam bozulmaya başladı. Bazı harfler kayboldu. Beni gören soruyordu. Sen felç mi geçirdin diye. Hayır diyordum. Kimse inanmıyordu.
Annemin yemek yeme bozuklukları başladı, konuşma bozuklukları başladı. Biz ona bunun dişten olmayacağını söyledik. En sonunda ikna oldu. Doktora gittiğinde 2017'nin Ekim aylarında, Eylül-Ekim aylarında ALS olabileceği söylendi.
2017'de kendimi anlatabiliyordum. Az da olsa konuşabiliyordum. Şimdi ise konuştuğumu hiç kimse anlamıyor.
Annemin konuşma bozukluğu başladığı zaman annemle konuşmalarımızı kaydetmeye başladım. Hatıra kalsın hani şey yapsın diye, sesi diye. Ki eski sesi de değil, bozulmuş haliydi ama normal konuşuyordu yani benim şu anki konuşmamdan bir tık şeydi.
Efendim?
Alo, ne yapıyorsun?
Oturuyorum anne, bir şey yapmıyorum. Film izliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, yatıyorum.
Öylesine mi aradın? Bir şey mi söyleyeceksin?
Aha.
Sesin mesin düzelmiş ama. Sabah üzüldüydüm böyle, niye böyle çıkıyor annemin sesi diye. Şimdi güzel.
Aslında nefes almam öyle.
Ha?
Zor ya. Nefes almam zor.
Nefesi zor mu alıyorsun?
Hı.
Bazen dışarı çıkıyorum. Yürüyemiyorum. Başım dönüyor. Çocuklarım, torunlarım bile beni anlamıyor. İlk engelim dilimden. Kendimi ifade edemiyorum. Kimse beni anlamıyor.
Ben hastalığın nasıl başladığını da bilmiyorum. Sadece bir tane defteri vardı onun. Doktor ne yazıyordu bir tane deftere. Onu okumuştum. Şimdi ben konuştuklarımın çoğunu anlamıyorum. Eskiden daha iyi anlıyordum.
Bir de yemek yeme sorunum var. Çay içemiyorum. Genzime kaçıyor. Taneli yiyecekler de genzime kaçıyor. Ekmek yerken yutma zorluğu çekiyorum. Birçok yiyecekleri yiyemiyorum. Vücudumda güç kaybı var. Düşüyorum. Pet şişeleri açamıyorum. Kapıyı açamıyorum. Zorlanıyorum. Sol bacağımda çok sancı var. Güçsüz. Yine de kendi işimi görmeye çalışıyorum.
Annem eskisi gibi yaşamak istiyordu. Hastalığına göre yaşamıyordu tam bilmediği için. Kendini yoruyordu. Bu hastalık yorgunluğa hiç gelmez. Kendisine yatalak yapacağını biliyor bu hastalığı. Ama bunu kabul etmeyeceğim diyor.
Dengede durmakta zorlanıyor. Bastonsuz yürüyemiyor artık.
İlk başlarda bu kadar değildi. Mesela geçen dikkatimi çekti. 20 santimlik bir tane kaldırıma ayağını atarken 3 kere de zor attı.
Hastalığımın belirtileri 2014'te başladı. Önce sol elimin içi, baş parmağıma yakın yeri çok fena kaşındı. Bir müddet sonra baş parmaklarımın içi kaşındı. Sonra yavaş yavaş kolum uyuşmaya başladı. 7-8 ay sonra kaşınma da uyuşma da geçti. Boğazıma bir şeyler oldu. Sanki kuruyor gibi. Boğazımda kıl var gibi. Ama bunlar birbirine benzemiyordu. Ben ayrı hastalıklar zannettim. Mesela kolum için boyun fıtığı zannettim. Boğazım için alerji diye düşündüm. Boğazıma bir şey daha oluyordu. Boynumun tam ortasına 2-3 gün veya haftada bir sancı geliyordu. O kadar sancı ki nefes alamıyordum. Öyle kilitlenip kalıyordum sancı geçene kadar. Sancı diyaframa iniyordu. Sonra arkama geçiyordu. Ciğerlerime. Sonra yavaş yavaş geçiyordu. Boğazım için doktora gittim. Boğazımda kıl var gibi dedim. Doktor bana 3 çeşit ilaç verdi. İlacı aldım. Gece 2.30'da sancılandım. Hayatımda öyle sancı görmedim. 3 doğum yaptım. Bu sancı hepsinden daha kötüydü. Acile gittim, tansiyonumu ölçtüler. 27'ye 16. Büyük 27, küçük 16. Tansiyonumu düşürdüler. Ama sancıyı kesmediler.
Çok çalışkan bir kadın. Çalışarak hayatını geçirmiş. Yani ömründe kimseden bir bardak su istememiş. Çalışmış. Bunu kaybetmek ona çok zor geliyor.
Aşırı derecede basenlerim titriyordu. Kalp atar gibi, hatta daha fazla seyiriyordu. Ben bir anlam veremedim. Belki önceki senelerde de vardır ama az olduğu için dikkatimi çekmedi.
Nörolojik olarak sıkıntılar yaşamış olduğunu ikna etmek biraz zaman aldı. Dişe bağladı hep. Adapazarı'na doktora gittiğinde de ALS olabileceği ile ilgili bir şüphe kayıtlara geçmiş. O şekilde şüpheli şekilde bir teşhis konulmuş.
Bugün biraz dışarı çıktım. Yollarda yürüdüm. Sokakta oynayan çocuklarla konuşmaya çalıştım. Annelerini sordum. Beni anlamadılar. Garip garip yüzüme baktılar. Benim keşfettiğim bir şey var. Akşam yattın normalsin. Sabah kalkınca hiç tedavi görmemiş gibi hasta kalkıyorsun. Yavaş yavaş yürüdükçe düzeliyorsun. Ben derim ki ALS hastası gücü varsa yavaş yavaş yürüsün. Hareket etmemek hastalığı ilerletiyor. İlacını ihmal etmeden gücü olan yürüsün. Kendini yormadan yürüsün.
Ben ona genellikle evinin temizliğinde yardımcı oluyorum. Ben geliyorum, evini süpürüyorum, bulaşıklarını yıkıyorum.
Gelelim ilaçlarıma. Japonya'da bir ilaç çıkmış dediler. Hastalığın ilerlemesini yavaşlattığını söylediler. Oğlum, kızım, damadım araştırdılar.
Normal prosedürle getirtmemiz hem maliyet açısından çok fazlaydı. Getirtemiyorduk çünkü onu karşılamamız mümkün değildi. Hem de süreç alıyordu. Kısa bir sürede ilacımız geldi, uygulanmaya başlandı.
Pahalı bir ilaç. Denkleştirdi çocuklar, bir şekilde aldık. Onu kullanıyorum.
Çok astronomik fiyatlar yani bu ALS ilaçları ile ilgili şeyler karşılanmayacak gibi değildi. İşte yurt dışındaki eş dost tanıdık aracılığıyla ilaçları getirtmeye çalıştık. Nitekim de bayağı bir uğraşlardan sonra getirip kullanma süreçlerine girdik.
Balık yağı, çörek otu yağı, başka vitaminler de kullanıyorum. Ne duyarsak yapıyorum. Japonya'dan başka bir vitamin daha geldi. Onu da kullanıyorum. Rusya'dan da bir iğne geldi. Onu da 3 ayda bir vuruluyorum. Yeni başladım. Şimdi de başka bir küre daha başladım. Hayvanın ödüyle kına karışıyor. Sonra ayaklarıma yakıyorum.
Kına kürü uyguluyoruz. Ben de yardımcı oluyorum. Öd ile kınayı karıştırıp ayaklarının altına sürüyoruz. Ben de yardımcı oluyorum. Beraber yapıyoruz.
Görümcem internetten bir şeker hastasının bunu yaptığını, hem aynı zamanda ALS hastası olduğunu ve vücuduna ağrılarına iyi geldiğini söyledi. Biz de denemek istedik.
Yine yalnızım. Yalnız değilim, sobam var. Bir de kedim. Recep, rahmetli eşim, eve kalorifer döşetmişti rahat edelim diye. Edemedik. Kaloriferi yakmıyorum. Yakamıyorum, ilaçlar pahalı. Doğalgaz da öyle pahalı. Oğlum inşaatçı. Odun parçaları getiriyor. Isınıyorum.
Sana odun getirdim yakmaya, bitmiş yanlar.
Bir yıl oldu tedaviye başlayalı. Konuşamama durumum arttı. Artık konuşamıyorum. Kollarımda güçsüzlük arttı. Beni kimse anlamıyor. Devamlı tedavi görüyorum. Hastalığımın başladığı yerden. Boğazlarımdan. Dilimin her yerinden. Düzce'ye geldim. Burada PRP yaptılar. Ozonda yaptılar. Çok canım yandı. En çok da arılar.
O zaman o acıya katlanacağız. Rahatlık için değil mi?
Önceden tedavisinin iyi yapılmış olması bizim için de büyük bir şanstı. Bize geleneksel tedavilerden fayda görür müyüz diye geldiler. Biz de kendisine birkaç geleneksel tedavi yöntemiyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ozon tedavisi, mezoterapide PRP uygulamaları ve arı zehiri, apiterapideki arı zehiri tedavileriyle kendisine yardımcı olmaya çalışıyoruz. İlk 2 ay kadar arı tedavisini uyguladık. Bununla birlikte aynı anda ozon tedavisine de başladık.
Bal arılarına her yerimi sokturuyorlar. Bilmiyorum, faydası var diyorlar. Ben hala konuşamıyorum. Gitgide gücüm azalıyor.
Geçmiş olsun annem. Ağrıdı, yaktık canını biraz ama inşallah iyi gelecek.
PRP uygulaması çok yorucu. Ozon da öyle. Sık sık yaptırmam gerekiyor. Tedaviye ara verdiğim zaman ağrılarım artıyor. Ağrılarım, ağrılarım azalmıyor, artıyor. Allah'ım yardım et. Yardım et. Oğlum, Oğuzhan'ım şehit oldu. Devamlı kriz geçirdim. Sinir krizi. Uzun zaman suyun altında durdum. Kendime geldim.
Sene 2011'de kardeşimi kaybettik, şehit oldu.
Bugün oğlum Oğuzhan'ın ölüm yıl dönümü. Oğuzhan'ım 29 Ekim 2011 Cumartesi günü akşam saat 6.30-7 arası bizlerden ayrıldı. Oğuzhan daha telefon etmiyor. Odasına gittim. Elbiselerine sarıldım. Kokusunu içime çektim. Anılarını unutacağım diye korkuyorum. İnşallah unutmam. Oğuzhan'ın elbiselerini poşete koydum. Kokusu gitmesin diye. Kokusu duruyor. Ama benim dayanacak gücüm yok. Resimlerine bakacak gücüm yok.
Onun verdiği acıyla zaten babam akciğer kanseri ve kolon kanseri oldu. Tabii ki bunların bütün yükü de annemin üstüne olduğu için kendine gelemedi.
Hastalığı durduramıyoruz. Durduramıyoruz maalesef, o yok. Hastalık zor bir hastalık zaten. Yani bir insan hasta olduğunda sadece kendi hasta olmuyor ki. Ailesindeki herkes hasta. Herkes hasta. Şu anda ben, kardeşim, çocuklarımız bu hastalığı yaşıyoruz.
Tamam.
Cümlete yemek verecek. Ama sonra buradaydı.
Tamam. Tamam.
Evet.
Ama biz ona dışarıda süt vermiştik.
Öyle mi?
Orada dışarıda duruyor.
Sana da vereyim mi?
Evet, süt verdik.
Tamam.
Tamam.
Hayır, pamuk bizim evde duruyor öyle.
Değil mi?
Ben bu yazdıklarımı doktoruma vereceğim. Diğer hastalara da öneride bulunsunlar diye. Ondan yazıyorum. Ben konuşamıyorum. Ancak yazabiliyorum. Günde 30 tane hapla yaşamaya çalışıyorum. Artı serumlar var, iğneler var, vitaminler var. Allah herkese sağlık versin. Allah hiçbir kulunu çaresiz bırakmasın. Diyorlar ki Japonya'da yeni bir ilaç daha çıkmış. İnsanlarda denenmemiş daha. Ben razıyım. Ben de denesinler. Bir umut. Belki fayda eder. İnsanın umudu olmalı. Umuda tutunmalı. Benim de tek yapabildiğim umuda tutunmak.
Ben gelince kitap okuyor numarası çekip ben arkamı döndüğüm anda telefonda ergen gibi böyle odasına kapanıp sessiz sessiz oynayan hatun. Şş, ne haber? Dön bakayım, dön bana bak, bana bak. Hiç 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 kafayı da kaldırmıyor ha. Boşuna demiyorlar gençleri telefon mahvetti diye.